Polyurea saniyeler içinde kuruyan, ek yeri olmayan, doğru uygulandığında mükemmel bir su yalıtım malzemesi. Doğru uygulama için en kritik aşama yüzey hazırlığı. Bunun için önce bir beton silimi yapılıyor. Daha sonra köşe dönüşlere tamir harçları ve pah bantları ile pahlar yapılıyor. Tozlar ve kalıntılar temizlenerek yüzey hazırlığı bitiriliyor. Yüzeyin emiciliğini dengelemek ve yapışmayı arttırmak için epoksi esaslı astar sürülüyor. Malzemenin yüzeye tutunmasını arttırmak için silis kumu serpme işlemi yapılıyor. Sonra da artık sıcak püskürtme yöntemiyle polyurea uygulaması yapılıyor. Eğer üzerine seramik döşenmeyecekse, yani açıkta kalacaksa mutlaka U V dayanımlı alifatik son kat boya yapmanız lazım. Ama tabii seramik de yapabilirsiniz. Polyurea sık sık poliüretanla karıştırılıyor. Aralarındaki en büyük fark poliüreanın poliüretana göre hem basınç hem de daha fazla çekme mukavemetine sahip olması. Bu yüzden insan ve yük yoğunluğunun olduğu alanlarda polyurea daha iyi sonuçlar veriyor. Ayrıca daha elastik bir malzemede olduğundan zamanla yatay ve düşey hareketlerin beklendiği teras gibi alanlarda polyurea ile daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Zaten bu yüzden de polyurea poliüretana göre daha pahalı bir malzeme.